Well, I got to see it in slow motion. I'm not refereeing the basketball. If he hit the glass, there he is.
Come on, Kenny, that's crazy.
He hit the glass. He hit the glass.
But it was very clear that he did.
He hit the glass. That's what I'm saying. He got to hit the not from my angle. Not from my angle.
Oh, that's crazy.
Not from my angle.
Oh, come on, Kenny.
Not from my angle. Get hit, tap, tap.
Değerli Fenerbahçeliler, sevgili basketbol severler, uzun bir aradan sonra hepinize kocaman bir merhaba. Yakın zamanda ülkemizde yaşanan yaklaşık 10 ili etkileyen 40 bin insanımızı kaybettiğimiz, milyonlarca vatandaşımızın evsiz kaldığı elin deprem faciasından sonra ilk içeriğimizde karşınızdayız. Öncelikle hayatını kaybeden tüm yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarını kaybeden tüm kardeşlerimize de yürekten sabır diliyoruz. Bugünkü içeriğimizde içinde Fenerbahçe Beko'nun da olduğu çok enteresan bir hikayeye yer vereceğiz. Bildiğiniz gibi 2022-2023 NBA All-Star etkinliklerinde smaç yarışmasını bir gelişim ligi oyuncusu Mac McClung kazandı. Ve düne kadar kimsenin ismini bilmediği bu oyuncu bir anda tüm dünyanın gündemine oturdu. Peki bu Mac McClung kim ve bu peri masalının neresinde Fenerbahçe Beko yer alıyor? Oyuncunun bu yaz Fenerbahçe Beko'ya transferinin son anda iptal olduğu bilgisi doğru mu? Hazırsanız Mac McClung'ı konuşacağımız ve tüm bu sorulara cevap vereceğimiz içeriğimizin startını veriyoruz. Ama önce Mac McClung'ı NBA All Star etkinliklerinde kendisine en iyi smaç yarışmasını kazandıran o efsane smaçlarıyla sizleri baş başa bırakıyoruz.
In the state of Virginia. Here he goes.
And he putting on the handle. Oh, it's over. It's over, ladies and gentlemen.
Oh, that's a wrap. That's a wrap.
It is over, ladies and gentlemen.
Now that's a wrap.
It is a wrap.
Wow.
1999 Virginia doğumlu combo guard, 1.88 boyunda ve 83 kilogram ağırlığında. Georgetown çıkışlı genç oyuncu 2021 NBA draftinde seçilemedikten hemen sonra kariyerinde adım adım aşağıdaki süreçleri yaşadı. 2021 NBA sezonundan önce Los Angeles Lakers ile yaz liginde 7 maç, ardından antrenman kampı ile 3 hazırlık maçında görev aldı. Chicago Bulls ile sadece bir NBA maçına çıktı, 2 10 günlük kontrata imza attı. Bulls'un gelişim ligi takımı Windy City Bulls'ta bir maç oynadı. Lakers ile çift yönlü kontrat sadece bir NBA maçında sahaya çıkmasına neden oldu. Amerika Birleşik Devletleri milli takımı ile Dünya Kupası elemelerinde Kolombiya seyahatinin bulunduğu iki maçta görev aldı. 2022'de Lakers ve Golden State ile 7 yaz ligi maçında forma giydi. Warriors sezon başlamadan serbest bırakmadan önce antrenman kampı ve bir hazırlık maçında kendisine şans verdi. Özetle McClung son 2 yılda yaklaşık 30 farklı şehirde ve 3 farklı ülkede forma giydi ve bir türlü takım istikrarına kavuşamadı.
Because he was such a prolific prep player. Here he is on the break. Will he keep it himself? He will. Showtime.
He's practicing already.
Son 2 yılda Mac McClung Gelişim Ligi'nde maç başına 19.1 sayı ortalaması tuttururken saha içinden %58, yayın gerisinden %50 isabetle oynuyor. Aynı zamanda 4.7 asist ve 1.7 top çalma istatistikleriyle de takımına katkı veriyor. McClung'un istatistikleri geçtiğimiz yıl Gelişim Ligi'nde yılın çaylağı ödülünü almasını sağlayan 21.7 sayı, 7.6 asist, 6.6 rebound, 1.4 top çalma istatistiklerine göre düştü. Fakat verimliliği çok daha fazla arttı ve oyununun olumlu yönde geliştiğini görüyoruz.
McClung with the steal, going all the way and throwing it down to Bone, the 15th steal. McClung looking back at the defense and hammering.
İşte tam da bu anda geçtiğimiz yaz döneminde Fenerbahçe Beko'nun oyuncuya resmi bir transfer teklifi yaptığı ve oyuncunun hem Çin'den hem de Türkiye'den Fenerbahçe Beko'dan gelen teklifi ciddi ciddi düşündüğü, Fenerbahçe Beko'nun teklifini kabul etmek üzereyken McClung'un Gates'ten yakın arkadaşı Zach Irvin'ini konuşup Gelişim Ligi'nde kalmaya karar verdiğini öğrendik. McClung o dönemde yaşananlar için şunları söylüyor. Hala Fenerbahçe'ye gitmemin kariyerimi NBA'ye götürebileceğine inanıyorum. Bu yüzden bu ihtimal tamamen silmiyorum diyor. McClung birden fazla milyon dolar teklif gelince bu para benim ve ailemin hayatını tamamen değiştirir diye düşünüyorsunuz. Ben de bu yüzden değerlendirmek istedim. Fakat Irvin beni aradı ve Mac ya hep ya hiç dedi. Belki de bu kararı oyuncunun NBA kariyerinin yolunu açtı ve şimdi Sixers tarafından NBA'ye geri çağrılma şansına sahip oldu.
116-114. Mac McClung on the other end.
Another steal for the Coats, who average nearly 11 a game on the young season. McClung flying high. Will be in DC at 7 on Tuesday. McClung F.
Yeah, that's why I was really looking forward to seeing him play, because I think that difference between your first year.
Peki tüm dünyanın bir anda ismini duyduğu Fenerbahçe Beko'ya transferi adeta direkten dönen Mac McClung nasıl bir oyuncu? 1.88 boyundaki combo guard NBA Smaç yarışmasında herkesin gördüğü gibi fiziğinin çok üstünde bir atlet. Kendi şutunu yaratabilen, direkt potaya gidebilen, orta mesafeden yüksek yüzdeli bitirebilen önemli bir skorer. En büyük gelişim alanı yay gerisinden istikrarlı ve bitirici olmaması ve savunma konusundaki zaafları. Aynı zamanda toplu organizasyon becerisindeki eksiklikler de onun NBA'de şans bulmasını engelledi diye düşünüyorum. Mac McClung net bir numara değil. Daha çok ikiye kayan bir kısa. Bu durumda oyuncunun rolü konusunda sorun yaşaması neden oldu. Fenerbahçe Beko da onu muhtemelen Carson Edwards'ın yerine düşünmüştü. Ancak oyuncu teklifi kabul etmediği için Edwards alternatifine gidildi.
Stay right there. This is where you steal the show. Nobody knows your name. Make them remember your name. And don't miss a dunk. All right, good luck, brother. All right, big fan of yours.
Evet sevgili dostlar, Fenerbahçe'ye transferi adeta direkten dönen 2022-2023 NBA Smaç şampiyonu Gelişim Ligi oyuncusu Mac McClung'ı sizler için en azından dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Evet, belki de Fenerbahçe Beko forması giyebilecek bir oyuncuyken şu an NBA Smaç yarışmasıyla adını tüm dünyanın duyduğu bu genç oyuncu belki ileride tekrar bir gün Fenerbahçe Beko'nun gündemine gelir diye bu içeriği sizle paylaşmak istedik. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. İçeriğimizi beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yayını, içeriğimizi beğenerek paylaşın. Hepinizi çok seviyorum. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.